Minişimin sabah rutini. Hepsi gerçektir. Okulum tam gün olduğundan dolayı saat 7.30'da kalkıyorum. Sonra ellerimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra kıyafetlerimi giyiniyorum. Kıyafetlerimi giyindikten sonra annemin yanına kahvaltı yapmaya gidiyorum. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Hadi kahvaltıya. Sonra annemle birlikte kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra artık saçımı taramaya gidiyorum. Eline sağlık anneciğim. Afiyet olsun kızım. Saçımı güzelce, güzelce taradıktan sonra artık okul çantamı alıp kapıya gidiyorum. Sonra ise zaten okula gidiyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.